Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Astra J iki bin on beş model bir altı dizel spor paket. Şimdi aracımızda ne şikayetler vardı? Aracımızın, ee, cam fonksiyonları çalışmıyordu. Diğer kapılarda çalıştırabiliyorduk ama şoför kısmında cam fonksiyonlarını çalıştıramıyorduk. Ee, şu aradaki kablo kopuyor arkadaşlar, tamam mı? Biz ona, ee, yumuşak bir kabloyla, şu arada kopuyor. Yumuşak bir kabloyla ekleme yaptık. Onu da bu, e, bir çarpı sıfır yetmiş beş kablolar var bu şekilde. <clears throat> Bunlarla da şu ana soketten ekleyip yapabiliyorsunuz. Kırmızı kahverengi bir kablo. Zaten sert bir kablo. Onu bu şekilde buradan ekledik, makaronladık. Sonra bu tarafa çıkarttım bir, e, susta yardımıyla. Sonra bu şekilde burada ekleme yaptık. Fonksiyonlarımız çalışıyor. Dikiz aynalarımız çalışıyor. Sizin de kapı koluyla dikiz aynalarınız, kapı fonksiyonlarınız çalışmıyorsa bu şekilde yapın arkadaşlar. Şu modülü değiştirmeyin. Ee, kırmızı ışıkları yanmıyordu arkadaşın. Bunları bu şekilde çözüm bulduk. Elinizden geliyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Size de bir faydamız olsun diye paylaşımda bulunalım dedik.